Ah lan ne basıyorsun? Görmüyor mu halimizi? Tabi basarım la. Tamam la. E biz bundan nasıl kurtulacağız la? Nasıl mı? Ben bilmiyorum ama bilen beni tanıyorum. Tamam gidem. Wii. Wii. Tamam bekle öne geçeyim. Ne oldu lan? Görmüyor mu halimizi la? O kim? Ha kankam. Tamam. İkisinden birini seçin. Tamam. Ben kırmızıyı seçiyorum. Ben de. Tamam. Al. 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 Ağla. Gerçek buğumuz. Alalım. Aa! Ne oldu la buna? Bilmiyorum la. Vuruyorum. Hazır mı? Hazır mı? Hazır. Ah la. Allah. Lan vurulmuyor. Oğlum ne yapacağız? Vur. Oo. Lan bana bir şeyler oluyor. Ah. Ne oldu la bana? Geri gel la. Sıra bende. Al tamam vur lan lanet. Al. Bana da bir şey oluyor. Tam göş. Şöz aga. Hadi bay.